Siz de buradaydınız değil mi? Gitar çalmayı gerçekten çok seviyorum. Daha e, direkt şöyle diyebilirim size. Müziği seviyorum. Ha, gitarı ben kendime aldım. Bunu zaten daha önce bir shorts videomda bu gitarı görmüştünüz, hatırlarsınız. Ben daha önce size bunu çalmıştım, hatırlıyorsunuz öyle değil mi? Hatırladınız değil mi bunu? Bunu çalmıştım size daha önce. Ee, size bu videomda şimdi şunu açıklayacağım. Bana gelen bir soru oldu bir ara. Şey, ekipten gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yaptığım bu besteleri aslında nasıl yapıyorum ya? Besteler, şarkılar vesaire, bunları nasıl yapıyorum? Şimdi size şöyle açıklayabilirim. Ee, aslında yaptığım şarkıların bir kısmı birazcık bana ait. Bir kısmı zaten karaoke, bunu biliyorsunuz. Diğerleri zaten öbür türlü şarkılar. Öbür türlü zaten seste de fark etmişsinizdir. Seste bazı değişiklikler de var. Ee, şimdi ben size şarkı sözlerini bahsedeyim. Öbür türlü zaten geri kalanını siz anlıyorsunuz. Şarkı sözleri bulmak hiç kolay değil, biliyor musunuz? Şarkı sözleri yazmak gerçekten çok zor. Ben şarkı sözü yazarken hep çevremden faydalanırım. Yani çevreme bakarım. Çevremde ne var? Bana neler veriyor? Ee, gibisinden. Çevremden hep ilham alırım ben. Çevremde ne var, ne yok, ne yaşıyorum, ne yaşamıyorum falan hepsini dökerim böyle. Yazarım. Şarkıya dönüştürürüm. Benim işim budur. Yaptığım o şarkılar da işte böyledir. Ya, gitarla da keşke bir beste yazabilsem diyorum. İnşallah gitarı öğrendiğim zaman size böyle güzel bir beste yapıp karşınıza çalacağım. İnşallah.